Bu ayetin sebebi nuzulünde anlatılmış ki Sa'd İbni Ebi Vakkas Hazretleri, Sa'd İbni Ebi Vakkas Hazretleri'nin ee, Hazreti Ebu Sufyan dedesi oluyor. Annesinin babası. Tabii Hazreti Ebu Sufyan biliyorsunuz çok sonra, son iki senede Müslüman oldu. Kızı da tabii ki o zaman Müslüman değil. Sa'd İbni Ebi Vakkas'a şöyle bir yüklenme yapıyor annesi. Diyor ki, ne bu diyor, sen babaların din, dinini değiştirmişsin. Çabuk diyor babaların dinine geri dön. Babanın dinine geri dön. Bak sorgu sual yok. Oğlum nereye gittin? Ne yaptın? Yok. Babaların aynen bugünkü Aleviler gibi. Tamam mı? Yani açık ve net söylüyorum. Açık, briefing veriyorlar, açıklama yapıyorlar Aleviler. Ne şikayetleri? Ezan. Ezan. Ya siz bir söyleyin bakalım bize. Biz sizi Müslüman diye biliyoruz. Bilmeye çalışıyoruz diyeyim daha doğrusu. Tamam mı? Siz biz Müslümanız demiyor musunuz bize? Müslümanız diyorsunuz. E Müslümanın Müslüman nasıl oluyor da beş vakit ezandan rahatsız oluyor ya? Böyle bir Müslümanlık var arkadaş. Ya biz Müslümansak arkadaşım kitabımız Kur'an değil mi? Biz Kur'an söylüyoruz, siz dedemiz diyorsunuz. Arkadaş yok, Allah diyor. Bırak dedeni, anne baban bile olsa Allah ve Resulüne aykırı bir şey söyleyemez. Söyleyemez. Bakın ne diyor ya? Sa'd ibn Vakkas'ın annesi dedi ki diyor, gideceğim güneşe oturacağım. Tamam mı? Orada yemek de yemeyeceğim, su da içmeyeceğim. Mekke'nin güneşi ya, düşünebiliyor musun? Mekke'nin güneşi. Oturacağım, yemeyeceğim, içmeyeceğim. Orada ölüp gideceğim, herkes de sana diyecek ki ey annesinin katili diyecekler. Seni anne katili diye bilecekler. Böyle söylüyor. Böyle söylüyor. Gitti oturdu güneşe, yemiyor içmiyor. Tabi takatsiz kaldı. Ama Sa'd ibn Ebi Vakkas genç, delikanlı, Peygamber-i Zişan'a can kulağını vermiş. Öyle dinlemiş. İslam'ın sarsılmaz bir dağı yani o. Ne dedi annesine? Anne yüz tane canın olsa, yüz defa önümde böyle ölsen ben yine de bu dinimden dönmem yani. Gel bunları ye, boşuna kendi kendine <laughs> yıpratma yani dedi. Bana ne derlerse desinler, ne yaparlar yapsam ben bu dönden çıkmam. Öyle bir seçenek yok. Annemsin, başımın tacısın, ben sana hizmet ederim. Ama beni Allah'a asi yapacaksan yok, orada sana dur derim. Sen neticede benim annemsin ama seni bana veren var. Seni bana Allah verdi. Celle Celaluhu.